Herkesi çıplak görmek ya şu hayatta. <laughs> Şu kim? Şu kim lan, soyunmayan kim bir saniye. Dur lan bir tanesini okuyacağım. Oğlum gözlerim görmüyor lan artık. Şu kimse soyunsun. Hemen soyunun, hemen soyunun gençler. Mayta Power'daki bak ikinci ilk boru var ya, ilk boruya atlıyorsunuz gençler. Kapalı kırık olan boru değil. Herkes atlıyor, olduğu yere yatıyor, bekliyor. Bak kıpırdamak yok, ayağa kalkmak yok ben diyene kadar. İbo
Ne oldu abi?
sen Mayta Power'dan benzin topla. Tamam mı? Kolokom sen ya da sen Mayta'dan arabayı al gel İbo. Tamam mı? Kolokom sen fabrikadan benzin topla. Muzo sen Mayta Power'dan benzin topla. Yoldan araba görürseniz de alıp gelin. Yere yat, yere yat, yere yat, yere yat. Mayta'dakiler hemen yere yat. Ben şimdi bakacağım etrafta kimler var. Kim bozmaya çalışıyor bu oyunu. Orada şey var. Lord var. Hemen yere yatın gençler. Hemen yere yatın. Gir yere yat. Kıpırdamayın. Bir yere yatıp bekleyin ki bak. Şimdi biri gelip bozmaya çalışacak. Onu vuralım. Yatın gençler. Niye kalktınız lan? Yat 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 yat. Tamam Muzo geldi. Benzin buldun mu Muzo? Kolokom sen de gel. Toros var burada. Kolokom gel başlayalım hadi. Adam herhalde kastım kurmuşuz sanıyor. Orada şey yapıyor. Oradan ses açamazsınız gençler. Bakın gençler kuralları anlatıyorum. Bak şu ayaklara yaklaşmıyorsunuz, tamam mı? Ayaklara yaklaşmıyorsunuz. Buradan dışarı çıkmıyorsunuz. Bir de yere yatmak, oturmak yok ben kalkın dediğimde, tamam mı? Ben kalkın başladık dediğimde yere yatmak, oturmak yok. Koşarken birbirinize yumruk atmayın. Kill alana UC vermem. Kill alana ikinciye veririm UC'yi. Kaçacaksınız bu alan içinden çıkmadan arabadan. En son kalan kişi ya da en son ezdiğim kişi 221 UC'nin sahibi olacak. Hadi başlayalım. Ben şu arabayı alayım. Kolokom'da gelene kadar biz başlarız. Muzo vuracak size, haberiniz olsun. Eğer şey yaparsanız. Muzo ve Kolokom vuracak. Boğaz'la başlayayım. Kolokom ver benzinleri. Kolokom şu adama, Muzo dikkat edin. Adamı ben izliyorum şu an. Buraya doğru gelmiyor. Tamam o adam başka yere. Girin içeri. Kaçın arabadan. Başladık. Kalkın kaçın gençler. Kalkın kaçın alanların dışına çıkmadan. Bak yere yatmak yok. <laughs> Oğlum gündüz ne yapıyor? <laughs> Gündüz geldi kendi arabaya çarptı. Lan kalkın kalkın yerden. Yerden kalkın bak. Kaçacaksınız. Yere yatmak yasak. <laughs> Yere yatmak yasak. Alandan dışarı çıkmak yasak. Ufuk. Tebrik ediyorum Ufuk. İkinci ölen oluyor. O gündüz kimdi gözünü seveyim. <laughs> Mani. Aynen alandan çıkmadan kaçın gençler. Güzel. Sona kalan kişi 221 UC'nin sahibi olacak. Tamam şimdi artık ezmeye başladım. Size biraz avans tanıdım. Yere yatmayın. Oturmayın. Dışarı çıkmayın. Bu kadar.
Kaçın. Lan şu adam geliyor ya. Gençler bu gerizekalı geliyor. Bir saniye durun. Ya işte bak böyle bir tane adam yüzünden 40 kişi. Şu taraftan geliyor bizimkiler ya. 185 yönünden geliyor adam. Bir saniye siz gençler yere yatın da ölmeyin bak. Mayta'ya geldi ya. Üf. Neyin içinde olduğunu anlayamadım ya. Muzaffer şurada lan herhalde. Muzaffer gir sağında. Girin de vurun lan, canı çok az. Yukarı kaçtı ya. Şuraya kaçtı. Bomba atıyor. Muzaffer bomba atıyor, dikkat et. Atamadı. Kit basıyor. Gelin. Tam önümde. Tamam. Muzaffer seni de ben vurdum. O salağı da vurdum. Tamam. Geçin gençler, geçin geçin. Devam ediyoruz alan gelmeden. Şu oyunu bitirelim. Hadi başlıyoruz. Kaçın gençler. Scorpi'den kaçın. Başladık. Tekrar hatırlatıyorum. Yere yatmak yok. Alanın dışına çıkmak yok. Sona kalan kişi 221 UC'nin sahibi oluyor. Devam. Fazla direklerin altına girmeyin. İnip vururum vallahi. Güzel. Aynen böyle. Lan çarpıyor mu ölmüyor kimse. Derken uzman gidiyor. Kaçın. Şurada bak yere yatmak yok dedim. Yere yatmış ama ölüyor. Cihaz gitti. Aha benzin bitti. Hemen benzin basıyorum. Biraz bekleyin. Arabaya binmeyin lan. Bak bana yumruk attı biri ya. Bunun kafanız mı iyi lan? <laughs> Allah şunlara bak. Şimdi ezeceğim size. Püh. Savaş gidiyor. Suka gitti. Eren gitti. Şu fazla köşelerde durmayın. <laughs> Lan Batuhan. Batuhan çok gafil avladım. Big Leon gidiyor. Lan adam fake atacak sandım. Aga be. Edemiyorum lan. Lan çarpıyor, nasıl ölmüyor ya?
Abi o borzanın adı neydi? Beni vuran.
Bilmiyorum ki. Alın ismini yayından. Strike gidiyor. Naha gitti. Samet gitti. Ahmet gitti. Draven gitti.
Bakalım UC'yi kim kazanacak? Cyber gidiyor. Elif, ah be Elif. Lan içinden geçti resmen ya arabanın. Kaan gitti. Kaç kişi kaldı? 14 kişi. İkisi biziz. 12 kişi kaldı bakalım. UC'yi kim alacak? At kafası var şurada, ezemedim. Lan güzel fake attı arkadaşımız. Şurayı. Toros'u mu alsaydım ya? Ayedızcı gidiyor. Aha Eren gitti. Hadi şunu da izleyeyim. Aslıhan, ah be Aslıhan. Carmente. 8 kişi kaldı. Eagle. Lan fake atar geriye döner dedim de atmadı. Düz mantık gitti, kazandı. At kafasının sıyırdım geçti resmen. Aha bu olmadı kanka. Gel buraya. Arabaya binmek yasak. Devam. <laughs> Adam arabaya binerek kaçtı da yasak. Güzeldi yani. Hadi be. Aa ezdim lan. Ezmedim sandım. 5 kişi mi kaldı? 5 kişi kaldı. UC'nin sahabını birazdan belirleyeceğiz derken arabanın benzini bitti. 2 benzinimiz daha var. Biraz bekle. Arabaya binmeyin vururum. Alan geliyor. Dur lan araba. Bir benzin hallederim herhalde ya. 3 kişi. <laughs> Ziza işte öyle Ziza. Öyle zıplarsan. Şu arada şu arkadaşı da izleyeceğim sanırım. Şunu da ezebilir miyim? At kafasını da ezdim. Roket Emirhan'mış o. Son 2 kişi kaldı. Bakalım UC'yi hangisi kazanacak? Allah dön lan araba. Neyse şöyle bir hızlanıp geleyim. O az biraz geç dönüyor. Derken TR Mehmet'i de ezdim ve UC'yi kazanan kişi Apo. Viva Apo. Tebrik ediyoruz Apo. 221 UC'nin sahibi oluyor. Apo. Tebrikler Apo. Tebrikler kanka, alkışım yokmuş, alkışlayacaktım da. Apo'yu vuralım. Kolukum. Şuradan <laughs> kolukum da vuralım. Apo ID'ni at, UC'ni atalım kanka. Tebrik ediyoruz. Güzeldi. Midas Bay. Na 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 na. Bakalım Apo muymuş? Evet, Viva Apo. Atıyor arkadaşın UC'sini.
Kaç lira varmış lan burada? Bakayım. Ha, 30 liram varmış. 221 UC 25 lira. Tamamdır. Şuradan göstereyim de bunu farklı bir siteden alıyorum gençler. Kod yok. Buradan 200, 211 221 UC, evet. İsmini yazmaya gerek var mı ya? Yazmaya gerek yok. Sepete ekle diyoruz. Sipariş tamamla diyoruz. Tamamdır. Arkadaşın UC'sini attık.